bin dokuz yüz iki yılında Mississippi ve Louisiana arasında sınır sorunları yaşanıyordu. Dönemin Amerika Başkanı Teddy lakaplı Theodore Roosevelt Mississippi'ye gider ve sınırların sorunu çözer. Sonrasında hazır oradayken arkadaşlarıyla birlikte bir av gezisi yapmak ister. Arkadaşlarıyla birlikte ormana gider ve herkes birer ayı avlar. Fakat başkan hiçbir şey avlayamaz. Bu duruma üzülen arkadaşları başkan için bir sürpriz hazırlar. Sürpriz şuydu. Bir ayı yakalayıp ağaca bağladılar ve başkandan onu vurmasını istediler. Başkan bunu çok mantıksız bularak onlara yaptıkları şeyin çok saçma olduğunu söyledi. Ben avcıyım, yaşlı bağlanan ayıyla ne işim var dedi ve bu şekilde ayı serbest bırakıldı. Fakat bu olay burada kapanmadı. Bir hafta içinde bu haber Clifford Berryman tarafından sevimli bir karikatürle birlikte Washington Post dergisinde her yerde yayınlandı. Başkanımız sınırların problemini çözdü diye. Yalnız haberle çizilen resim biraz tuhaftı. Resimde Başkan Teddy arkaya doğru dönüp serbest bırakın diyordu. Arkadaki ayı ise zayıf, sevimli ve güçsüz görünüyordu. Resmin altında Teddy's Bear yazılmıştı. Yani Teddy'nin ayısı. Teddy dediğimiz gibi Başkan Theodore Roosevelt'in lakabıydı. Başkan bu lakabı sevmemesine rağmen bu isimle bilinirdi. Bu haberden sonra insanlar başkanı daha da sevdiler ve ayrıca masum ayıyı da çok sevdiler. Şunu bilmenizi istiyorum. Biz bin dokuz yüzlerden bahsediyoruz. O dönemde şehirde yaşayan insanlar hiç gerçek ayı görmediler. Dolayısıyla ayı dergilerde sevimli olarak çizildiğinde sevimli bir hayvan olduğunu düşündüler. Neyse konumuza dönelim. Haberden sonra üç ay geçiyor. Tarih on dört Şubat bin dokuz yüz üç. New York'ta yaşayan Rose Meacham adlı kişinin küçük bir çikolata dükkanı vardı. Sevgililer günü olduğu için işi oldukça yoğundu. Herkes çikolata almaya geliyordu. Ardından eşi Morris Meacham kapıdan girdi ve elinde bir ayıcık vardı. Morris oyuncak tasarım işi yapıyordu. Sevgili eşine bu özel günde eşsiz bir ayıcık hediye etmek istemişti. Morris, Washington Post dergisine bakarak bu ayıcığı tasarlamıştı. Rose ayıcığı çok sevdi ve hemen dükkanın camına yerleştirdi. İnsanlar dükkana girdiğinde hemen soruyordu. Bu Teddy'nin ayısı değil mi? Ve kadın evet diyordu. Neredeyse herkes satılık olup olmadığını soruyordu. Ama ne yazık ki camdaki ayı satılık değildi. Kadın akşam eve döndüğünde eşine ayının ne kadar ilgi gördüğünden ve satın almak isteyen yüzlerce kişiden bahsetti. Adam bu fırsatı kaçırmamak için binlerce ayıcık hazırladı. Böylece tam bir sene sonra on dört Şubat bin dokuz yüz dörtte insanlar New York'un her tarafından Rose'un dükkanına gelip hem çikolata hem de Teddy ayıcığı alıyorlardı. Herkes ayıcığa Teddy demeye başladı. Morris her ne kadar başkanın ismi olduğu için böyle söylenmesini istemese de artık çok geçti.
İnsanlar bu ayıcığı Teddy diye adlandırmıştı. Bu olaydan sonra Morris Beyaz Saray'a bir ayıcık ve telegraf gönderdi. Ideal Toy Company olarak bu ayıcığı tasarladıklarını ve Teddy olarak sattıklarını yazdı. İnsanlar bu ayıcığı çok sevdiğinden ve başkana bağladığından bahsetti ve isimle ilgili bir rahatsızlığı olup olmadığını sordu. Başkan her ne kadar bu lakaptan nefret etse de bu ayıcıkta kullanmaları için izin verdi. Ama lütfen biraz güzelleştirin şunu. Bana gönderdiğiniz ayıcık daha çok sıçana benziyor. Size izin veriyorum. Yalnız bu ayıcığı seçim kampanyalarımda da kullanacağım. Bilginiz olsun diye cevapladı. Bu şekilde ayıcık dolaylı da olsa sevgililer gününe bağlanmış ve şimdi Teddy Bear olmuş. Bu bilgiyi nerede kullanacağınızı bilmiyorum ama kanalımızın adı Labirent En Gereksiz Bilgiler. Yani gereksiz bilgileri kapsıyor. İşte ne bekliyordun? Beyninde iki megabayt boş alan kalmış. Onu da dolduralım bari. Bu kanalı sevdiyseniz abone olun ve videoları beğenin. Bu bana çok yardımcı olabilir. Yorumlarınızı çok önemsiyorum. Lütfen düşüncelerinizi benimle paylaşın. Bu da benim için çok faydalı. Başka ne vardı, ne vardı? Ha, arkadaşlarınızla paylaşın videolarımı. Bu da çok yardımcı olur. Tabii ki videolarımı beğendiyseniz bunu yapmanızı rica ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.